Rabbi. Ölüm anında kelime-i şehadeti nasip et ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Kabir suallerinden aşmayı nasip eyle ya Rabbi. Kabir azabından uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi mahşere kalkarken va Muhammeda va Muhammeda neredesin ey Allah'ın peygamberi diye giden, Sırat Köprüsü'nün başında, terazinin başında ve Kevser havuzunun başında Resulullah'ı bulabilenlerden eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Hastalar vardır amin diyen, hastalar vardır ya Şafi diyen, hasta vardır hastalığının farkında bile olmayan. Sen her şeyin sarrafısın, sen her şeyin hazinesisin, bütün emirler sende, bütün oluşlar sende. Sen ol dedin mi olur ya Rabbi. Kurbanın olayım, bütün hastalara şifa ver ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Dertlilere deva ver ya Rabbi. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı nasip et ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkaran sensin. Bizi de düştüğümüz kuyulardan, girdaplardan çıkar ya Rabbi. İbrahim peygambere saran ateşe yakma diyen sensin ya Rabbi. İbrahim peygamber yakmadığı gibi ateşi de ahirete bizi yaktırma ya Rabbi. Balığın karnında Yunus'u saklayan sensin. Firavun'un evinde Musa'yı saklayan sensin. Bizi de rahmetinle sakla ya Rabbi. Zekeriya ve Yahya aleyhisselam, aleyhisselam senin uğrunda şehit oldular. Uğrunda şehadeti isteriz, nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ya Rabbi bu mübarek gece için evlerinde hatim okuyan, Yasin okuyan, Tebareke okuyan, Nebe suresi okuyan, salatü selam getiren, kelime-i tevhidler getiren, yüz binlerce, milyonlarca dua gönderen binlerce kardeşimiz, belki on binlerce kardeşimiz, hepsinin beni bizi vekil tayin ederek gönderdiği bütün duaları sen biliyorsun ya Rabbi zaten kimin ağzından ne çıktığını. Belki bizim vekaletimize bile gerek yoktur, sen biliyorsun. Ama biz usulen vekillik aldık ve o vekaleti sana arz ediyoruz. Hangi kardeşimiz, hangi niyetle ne okumuşsa kurbanın olayım, hepsini kabul et ya Rabbi. Hepsini kabul et ya Rabbi. Hepsini kabul et ya Rabbi. Bütün kardeşlerimizin okuduklarını ahiretlerine sakla ya Rabbi. Okuduklarıyla mezarlarını nurlandır ya Rabbi. Okuduklarıyla mezarlarını nurlandır ya Rabbi. Evlatlarını, sevdiklerini her türlü kazadan, beladan, musibetten, afetten okudukları ve yaptığımız şu dua hürmetine muhafaza eyle ya Rabbi. Ahiretimiz için ilahi ya Rabbi, Ahiretimizin selameti için hepimizin yüreklerine namaz aşkı nasip et. Dua aşkı nasip et. Peygamberine yakınlık aşkı nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi hepimizin evlatlarına Kur'an'ı bilen, İslam'ı bilen, tarihini bilen, diliyle şeref duyan, namazına secde eden, helalı ve haramı bilen, haramın her türlüsünden uzak duran ve haramı bize yanaştırma ya Rabbi diyen gerçek manada şuurlu evlatlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi mezarımızı bile iyilerin yanında nasip et ya Rabbi. Komşularımızı iyi eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biliyorum bir kısmımızın yüreklerinde başka bir kısmımıza karşı kin ve nefret var. Kin ve nefreti gider ya Rabbi. İman, ahla, imanla, vicdanla, ahlakla ve akılla hareket etmeyi nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi kusurlu olanları affeyle. El kabru imma ravdatun min riyadil cinan ev hufratun min hufarin niran. Bizim de bu hadiste ifade edildiği gibi mezar ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Ya Rabbi mezarlarımızı cennet bahçelerine çevir. Ya Rabbi birbirimiz hakkında konuşurken insaflı davranmayı nasip et ya Rabbi. Birbirimizin iffetini, namusunu, hatasını, kusurunu örtmeyi nasip et ya Rabbi. Ümmete zarar verenleri değil, ümmete zarar veren halleri değil, haram parayı değil ya Rabbi kusurlarımızı ört. Bizi haramlardan uzak eyle ya Rabbi. Harama bulaşmış kardeşlerimize tövbe kapıları aç ya Rabbi. Ya Rabbi bizi birbiri hakkında dua edenlerden eyle. Birbirini koruyanlardan eyle ya Rabbi. Yüreklerimize insaf nasip et ya Rabbi. İzan nasip et ya Rabbi. Şuur nasip et ya Rabbi. Emanımız sensin. Günahları koruyan sensin. Günahları gideren sensin. Tövbeleri kabul eden sensin. Kurban olayım sana. Kendi kapından başkasına muhtaç etme bizi ya Rabbi. Babamız olsa muhtaç etme ya Rabbi. Kardeşimiz olsa muhtaç etme ya Rabbi. Çünkü sen evlattan, çünkü sen babadan, çünkü sen anamızdan daha yakınsın ya Rabbi bizlere. Ya Rabbi, gönlümüzde Muhammed Mustafa vardır. Gönlümüzde onunla vuslat vardır. Mahşerde mi olur, yarın mı olur? Şafakta mı olur, başka yerde mi olur? Muhammed Nebi ile vuslat nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün günahlarımızdan, kusurlarımızdan nedamet duyuyoruz ve bir daha söylüyoruz. Ya Rabbi, erginlik çağına geldiğimiz günden bu yana bütün günahlardan nedamet duyuyoruz. Keşke yapmasaydık. Tövbe ediyoruz, istiğfar ediyoruz. Tövbelerimizi kabul eyle.
Kocaları karılarını sevenlerden eyle. Hanımları kocalarını sevenlerden eyle. Kaynana ile gelin arasına sevgi nasip et. İlahi ya Rabbi, kusurlarımızı gider, bizleri mağfiret eyle. Resulullah'ın yolundan ayırma ya Rabbi. Evlat isteyen bütün ailelere evlat nasip et ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.